Ayarsız Dergi Ocak sayısında Turgut Uyar'ın halbuki korkulacak hiçbir şey yoktu ortalıkta. Her şey naylondandı. O kadar. Ve ölünce beş on bin birden ölüyorduk güneşe karşı. Ama geyikli geceyi bulmadan önce hepimiz çocuklar gibi korkuyorduk. Dizeleriyle okuyucusuna sesleniyor. Ayarsız Dergi Ocak sayısında ayrıca sahi neydi bugünlerde bulamayıp da geçmişte aradığımız şey? Mottosu eşliğinde iki bin yirmi bir yılı takvimi hediye ediyor. Belki bu kasvetli günlerde geçmişte aradığımızda hayal gücümüzden damıtıp birlikte kurtaracağımız geyikli bir gelecektir.